Merhaba dostlar. Bugün yine karşınızdayım ama binom açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz permütasyon kombinasyonu işlemiştik. Bugün sizinle binomu işleyeceğim. Ondan sonra olasılık konusu gelecek. Binom açılımı başlıyor arkadaşlar. Başta Pascal üçgeniyle başlıyoruz. Kimdir bu Pascal amca? Ne iş yapar? Şimdi karşınıza bir tablo var arkadaşlarım. Bu tabloda bazı sayılar verilmiş. Tabii ki belli bir kurala göre yapmış Pascal amcamız ve ne işe yaradığını sizinle paylaşıyorum. Şimdi 1, 1, 1 bakın şu kenarlara arkadaşlar 1 yazılmış. Süper. Sonra 1, 1 daha yazılmış. 1, 1 daha bakın 2. Gördünüz mü? Şunların toplamı size şunu veriyor. Peki arkadaşlar 1, 2 daha ne yapıyor? 3'ü veriyor. 3, 1 daha ne yapıyor? 4'ü veriyor. Dikkat ettiniz mi? 2, bakın 2, 1 daha ne yapıyor? 3. 3, 3 daha ne yapıyor? 6. 3, 1 daha 4. Ve bu şekilde aşağı doğru devam ediyor arkadaşlar. Bu A artı B üzeri n açılımındaki bize katsayıları verecek ve biz bunları birazdan farklı bir şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Kafanızı karıştırmayın. Mesela A artı B üzeri 0 yani 1 zaten biliyorsun burayı. Bu da A artı B zaten biliyorsun. Artı B eksi olması önemli değil. Katsayılar değişmiyor. A'nın katsayısı 1, B'nin katsayısı 1. Şunu eminim çoğu arkadaşım hatırlar. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi diye bir ifade vardı. Çarpanları ayırma videosunda biz bunları söylemiştik. Bakın 1 A karenin katsayısı görüyor musun? Sonra 2 bakın. Sonra bir daha B kare var. B karenin katsayısı burada 1 oldu. Bu da işte A küp artı 3 A kare, kafanızı şu anda karıştırmak istemiyorum. Bu Pascal üçgenin oluşumu bu şekilde ve bu açılımlarda bize katsayıları verecek diyoruz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Eğer x artı y üzeri 0, eksi de var arkadaşlar. Ben artı üzerinden gideceğim. 0 üzeri 0 1. Gerçekten biliyorsunuz tüm sayıların 0. kuvveti 1 yapar. Süper. Şimdi burada arkadaşlar bu şablonları yazdım ama kafanız karışmasın. Yani çok kalabalık ifade gibi geliyor ama aslında çok çok basit ve güzel bir ifade. Mesela x artı y'nin birinci kuvvetinin katsayıları nasıl olur? 1'in 0'ı, 1'in 0'ı diye başlarsın. Artı 1'in 1'i, özel bir şey yok aslında. Şimdi az önce dedim ki sizler Bunu x kare artı 2xy artı y kare diye biliyorsunuz diye söyledim. Az önce yazdım. Bakın 2'nin sıfırlısı 2 nereden geliyor? Birazdan bunu genelleştireceğiz. Kuvvet arkadaşlar. Onun sıfırıyla başlarsın kombinasyon. Sonra bir şeye dikkat et. X kare çarpı y üzeri 0. 2 ile 0'ın toplamı bize 2'yi veriyor. Dikkat ettin mi? Sonra x kare burada x üzeri 1'e düşerken yani kuvveti bir azalırken y'nin kuvveti bir artıyor. Dikkat et. Sonra x'in kuvveti bir daha azaldı ve y'nin kuvveti bir daha arttı arkadaşlar. Ve ne oldu? 2'nin sıfırı zaten 1. 1 çarpı x kare x kare oluştu. 2'nin 1'i zaten 2 çarpı x oldu. 2'nin ikilisi 1. Biz bunu kombinasyonda söylemiştik. Çarpı y kare. Dikkat edin. Bu tarz güzel bir şey geliyor. Şimdi x artı y'nin küpünü de ben çarpanları ayırmada söylemiştim arkadaşlar. Ben daha iyi anlayın diye şunu bir açıyorum. Şu anda ezbere yazıyorum tabii ki. Sizin bunları bilmeniz lazım. Çarpanları ayırmada, özdeşlikler konusunda. Bakın şimdi. Bunu da tarif edip geçeceğim bu kısmı. 3'ün sıfırlısı 3 nereden geldi? Bunun kuvveti bakın. 3'ün sıfırıyla başlarsın. Peki x'in kuvveti 3, y'nin kuvveti 0. Topla bunları 3. Süper. 2, 1 daha 3. Dikkat et. 1, 2 daha 3. Hepsi 3. Peki ne oluyor sonra? X'in kuvveti 1 azalırken y'nin kuvvetine bak 1 artmış. X'in kuvveti 2'den 1'e düşerken y'nin kuvveti 1'den 2'ye çıkmış. Bakın x'in kuvveti 1'den 0'a düşerken y'nin kuvveti 2'den 3'e çıkmış ve 3'ün 0'ı, 3'ün 1'i, 3'ün 2'si diye devam edeceğiz yazmaya arkadaşlar. Genel kural birazdan geliyor. Bakın 3'ün 0'ı 1, 1 çarpı x küp. Bakın 3'ün 1'i 3, 3 çarpı x kare y artı 3, 3'ün ikilisi ne? 3 çarpı x çarpı y kare. 3'ün 3'ü zaten 1 yapar. Çarpı y küp. Bu da zaten 4. kuvvetin açılımı. Şimdi gelelim o bahsettiğimiz örneklerdeki genel kural arkadaşlar nasıl olmalı? Şimdi onu söyleyeceğiz değerli dostlarım. Şimdi x artı y üzeri n. Bakın n'in sıfırıyla başlarsın, n'in n ile bitirirsin. Bu kadar. Bitti. Sonra x'in kuvveti, bakın bununla başlarsın. Yavaş yavaş x'in kuvvetini bak bir bir azaltırsın. Dikkat et, en son 0 oldu. Y'nin kuvvetine bak. Y üzeri 0, y üzeri 1, y üzeri 2 ve y üzeri n diye geliyor arkadaşlar. Bir şey daha dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bak şuradaki n x'in kuvvetine geliyor. Şuradaki 0 y'nin kuvvetine geliyor. Dikkat ettiniz mi? Başta ama. Başta. Ama şu sayı daima y'nin kuvvetine geliyor. Bak 1, sonra 2, sonra dikkat et n'e kadar gelmiş. Şimdi bunları anlatıyoruz ama arkadaşlar sorular üzerinde çok farklı şeylerden bahsedeceğiz. Bunlar genel kurallar, yine bilmenizde fayda var ama arkadaşlar yani en azından açılımın ne anlama geldiğini bilmek adına bilmeniz gerekiyor tabii ki. Ama soruları çözünce çok karmaşık bir ifade veya bir konu olmadığını kesinlikle göreceksiniz arkadaşlar.
Bir tane özelliğimiz. Siz mesela az önce x artı y'nin karesinde kaç tane terim çıktı? 1, 2 ve 3. Bakın. X artı y'nin küpünde 1, 2, 3, 4. Sürekli bir fazlası geliyor. Dikkat ettin mi? O halde x artı y üzeri n açılımında n artı 1 tane terim vardır. X artı y üzeri 4'te kaç terim vardır? 5 terim vardır. Evet. Eğer x artı y üzeri n değil de arkadaşlar x eksi y üzeri n olsa işaretler artı eksi artı eksi diye devam edecek ve n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisine biz ne diyeceğiz? Bu açılımda katsayılar diyeceğiz. Evet. Beşinci madde. X artı y üzeri n açılımında katsayılar toplamı sorulursa arkadaşlar bütün değişkenlerin yerine burada x, y yazdım ama değişken ne olursa olsun, yani x olur, y olur, a olur, b olur neyse onların yerine 1 yazarsınız ve katsayıları toplamını bulabilirsiniz. Ve eğer sizin ifadeniz x artı y üzeri n tarzındaysa ve bunun sabit terimini sorarsa bütün değişkenlerin yerine 0 yazarsın. Ancak bir uyarı vereyim hemen size. Misal bunun sabit terimi için asla ve asla x yerine 0 yazılamaz. Neden? Hocam burası tanımsız olur. Harikasın. İşte bu. 1 bölü 0 tanımsız olduğu için bunun sabit terimini biz bu şekilde bulmayacağız. Peki nasıl bulacağız? Bizi izlemeye devam edin. Evet. En çok arkadaşlar, en çok kullanacağımız, evet, bir sürü yıldız. En çok kullanacağımız kuraldan bahsediyorum arkadaşlar. 1n, bakın x artı y üzeri n açılımında baştan r artı birinci terim. Bunu çok kullanacağız. Şu kural kulağınıza küpe olsun ve binomun arkadaşlar binom açılımındaki soruların emin olun %90'ı buradan geliyor. Yani n'in r'lisi x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r geliyor. Bu kadar basit. Süper. Bunu lütfen güzelce bir yere yazın ve yıldızlarla bunu donatın ve karşınızda bir yere yapıştırın. Çünkü çok önemli. Peki hadi baştan örnekler gelecek zaten. Hadi baştan bunu yaptık. Kural yazdık. R artı 1. Mesela baştan 5. terim deyince ben ne anlayacağım? Mesela baştan 5. terim derse hemen R artı 1'i 5 diye eşitle. Demek ki R yerine senin 4 yazman lazım. Bunu karıştırma. Bazen öğrenci şey diyor. Baştan 5. terim diyor. Hocam R eşit 5. Öyle değil. Baştan R artı 1. terim kuralı olduğu için baştan 5 diyorsa R artı 1'i 5'e eşitliyorsun. Peki sondan P'ninci terim olsa ne olur? Tabii farklı kaynaklarda farklı kurallar olabilir.
Fakat şu kuralı ben çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi biz buna alışacağız ya. Sorular çözerken hep buradan gideceğiz ya. O zaman ben R'yi bir şekilde bulsam olay biter. Yani şöyle arkadaşlar. Yani şöyle sondan diyelim ki P'ninci terim baştan kaçıncı terim diye bulsam yetiyor. Peki nasıl yapacağım? Sürekli bunu düşünmek zorunda mıyım? Tabii ki hayır. Değerli dostlarım. Kural şu. R eşit N eksi P artı 1. N kim bu? P kim bu? N'den P'yi çıkar 1 ekle bitti. R'yi buldun ya. Getir burada yapıştır. Örnekler geliyor. Ve 8. madde x artı y üzeri 2n açılımında ortanca terim şudur. Bakın niye kuvvetini özellikle çift yaptım? Arkadaşlar çünkü kuvvetleri eğer çiftse tek sayıda elemanı vardır. Niye tek sayıda? Biz az önce bir şey söyledik. X artı y üzeri n'de n artı 1 tane terim var dedik. Yani kuvveti 4 ise 5 tane terim var. 5 tane terim varsa ortancası var. 3 tane terim varsa ortancası var. Öyle değil mi? O yüzden kuvveti çift olacak ki tek sayıda terim sayısı olsun ki ben ortancayı bulabileyim. Ondan sonra ne oluyor? 2n'in n'lisi atıyorum burası 8 olsa 8'in dörtlüsü x üzeri 4 y üzeri 4 diye yazıyoruz arkadaşlar. Bu kuralların pekişmesi için sorularımız geliyor. Bahsettiğim gibi çok arkadaşlar hoşunuza gidecek soru tipleri hazırladık ve başlıyoruz. Şimdi katsayılar toplamı. Bu aşırı basit bir soru. Bu soruyu ben bile yaparım arkadaşlar. Hemen getir yaz. X1 Y1 olsa az önce ne dedik? Bütün değişkenlerin yerine 1 yaz kardeşim. 3 üzeri 4 kaldı. Ne oldu? 81 oldu. Bu kadar bitti. Açılımında baştan 3. terimi bulalım. Arkadaşlar gel R artı 1'i 3'e eşitle. Buradan R'yi 2 bul. Sonra kuralımızı hemen hatırlayalım mı? N'in R'lisi x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Dikkat et. O halde tabi biz x'i de y'yi de arkadaşlar işaretiyle beraber alacağız. Yani hep x y çıkmayacak. Mesela bunun gibi olsa 2x'in tamamını bir parça diye almam lazım. Sorular geliyor. Lütfen izlemeye devam et. X bakın ne oldu? 7'nin ikilisi çarpı n'in r'lisi. R'yi buldum. N belli. X üzeri bakın ne oldu? 7 eksi 2 çarpı eksi y üzeri 2 oldu. Bak. 7'nin ikilisi çarpı x üzeri 5 çarpı y kare arkadaşlar. Terimi sormuş. Terim bunun tamamı olur. Ama dese ki kat sayısı kaçtır? 7'nin ikilisi 7 çarpı 6 kısa yolu hatırlarsın değil mi? 21. Bu ne olur? Katsayısı arkadaşlar. Katsayı sorarsa biz bu şekilde düşüneceğiz ve yapacağız. Evet. Gelelim diğer sorumuza. 2x eksi y üzeri 10 açılımda baştan 7. terimin katsayısı. Gel r artı 1'i 7'ye eşitle. R'yi 6 bul. Süper. Gel yaz. 10'un altılısı. Bak şimdi. 2x'in 10 eksi altılısı çarpı eksi y üzeri 6 oldu. Arkadaşlar onun altılısı yazılabilir. Onun 4'ü yazılabilir. Aynı şey bunlar. Bunu ayıralım. Bu 4 ya, 2 üzeri 4 çarpı x üzeri 4 çarpı y üzeri 6. Arkadaşlar katsayı soruyor ya. Katsayı şimdi genelde 2 üzeri 4 16 çarpı, yani genelde şıklarda böyle bir ifade olur ama diyelim ki şıklarda düz bir sayı var. O zaman onun dörtlüsünü açarsın. Biraz uzun, daha doğrusu büyük bir sayı çıkar. 16 ile çarparsan daha büyük bir sayı çıkar. Ama genelde şıklarda bahsettiğim gibi bu şekilde kombinasyon biçiminde karşımıza geliyor. Bunları pekiştirelim. Baştan dördüncü terim. Süper. Baştan dördüncü terim için R3 bulduk. Gel yaz. 6'nın 3'ü. Harika. X küpün 6 eksi 3'ü ve eksi 2y karenin 3'ü oldu. Biraz daha yakışıklı yapalım. 6'nın 3'ü gelecek. Eksi 2'nin küpü eksi 8 gelecek. 6'nın 3'ü 20 idi daha önce hatırlayınız. Nereden çıktı 6'nın 3'ünün 20 meselesi şu. Bak şöyle tak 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 4 kere 5 20. Ve burası 3 oldu. X üzeri 9 çarpı y üzeri 6. Yani şu oldu. Eksi 160 x üzeri 9 y üzeri 6 olmalı diyoruz. Gönder gitsin. Şimdi sondan dördüncü terim. Az önce dedi ki bu tarz sorularda biz hemen R'yi bulalım. 6 eksi 4 artı 1. Bak 6 eksi 4 artı 1 kural vermiştim az önce. R3. R3 bulduktan sonra gel 6'nın 3'ünü yaz. X üzeri 6 eksi 3. 2y üzeri 3 oldu kardeşim. Devam edelim. 6'nın 3'ü 20. Burası x küp oldu. Burası 8 tane y küp oldu. 160 x küp y küp. Aslında çaktırmadan ortanca terimi de bulmuş olduk değil mi? Bakın ortanca terimi. Tamam. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar bu diyor ki sana kardeş bunu biz açmışız ama ortalarda bir yerlerde x üzeri 4'lü bir terim bulmuşuz. Onun katsayısını istiyorum. Şimdi soruyoruz arkadaşlar. Bu herhangi bir terim ya. Bunun baştan bir sırası var mıdır? Yani baştan 3. 4. 5. bilmiyoruz şu anda.
Yani kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Fakat baştan bir açılımı var değil mi? Kesinlikle var. Ben bilmiyorum ya. O zaman diyorum ki baştan R artı birinci terim kuralını bir yazalım. X üzeri 9 eksi R çarpı eksi 2 üzeri R. Ne yaptım bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bunun baştan R artı birinci terim kuralına uyarladık. Yani baştan bir sırası var dedik. Ve şimdi x'in kuvveti 9 eksi r, x'in kuvveti 4. 9 eksi r 4 ise r buradan 5 oldu. Harikasın. Getir yaz işte. 9'un 5'lisi x üzeri 4 eksi 2 üzeri 5. Yani aslında eksi 32 çarpı 9'un 5'lisi x üzeri 4. Biz bunu istiyoruz ya. Arkadaşlar 9'un 5'i büyük bir sayıdır. Muhtemelen şıklarda böyle bir şey. Hani illa isterlerse ne olur? 9'un 5'ini açarsın. Zor değil. 9 çarpı şöyle. 9 çarpı 8, 7, 6, 5 değil mi? Hatırlayınız. 5, 4, 3, 2, 1. Sonra 5'ler gitsin. 2 çarpı 3'ler gitsin. Değil mi? Sonra bu gitsin. İşte 14 çarpı 9, 136, 126 çarpı 32 falan. Baya uzun bir şey çıkacak diyoruz. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, x üzeri 14 çarpı y üzeri n'li bir ifade var. Şimdi aynı soruyu bir daha soruyorum. Diyorum ki sonuç olarak bunun baştan bir sırası var mı yok mu? Kesinlikle var. Baştan kaçıncı <clears throat> sırada? Özür dilerim. Bilmiyorsun. O halde baştan R artı birinci terim kuralını yaz. R'yi birazdan bulacaksın. Sabret kardeşim. X karenin 10 eksi R'si, Y küpün R'si. 10 eksi R ile R'yi topladık. 10 yaptı. Süper. Peki dikkat et. X'in kuvveti burada 20 eksi 2R olmaz mı? Bak bunları çarp. Bunun 14 olması gerekiyor. Yani 2R eşittir 6. Yani R eşittir 3 oldu sevgili dostum. Peki R 3 ise neyi soruyor? M'yi soruyor. Süper. Getir yaz yerine 14'ün 3'ü. Ondan sonra R 3 dedim ya, 10 eksi 3 7, X üzeri 14 oldu. Y üzeri 9 oldu. O zaman M değeri kimmiş kardeşim? 14'e 3 kombinasyon. 14'ün üçlü kombinasyonu. Bu kadar basit. Neyi sorsaydı ne buradan 9 diye söylenecekti. Az önce bir uyarıda bulunduk. Bu tarz sorularda sabit terimi bulurken x eşit 0 yazamazsın. Neden? Tanımsız yapıyor da ondan. Peki. Bir şey daha söylemek istiyorum. Siz bunu uzun uzun açtınız diyelim. Binom açılımının Pascal üçgeninden açtınız uzun uzun. Sonuç olarak bir sabit terim bulduğunuz anda o sabit terimin baştan bir sırası var mı kardeşim? Var. Kaçıncı terim bilmiyoruz. Ben de bunu baştan R artı birinci terim diye yazıyorum. X üzeri 4 eksi R ve bu tarz soruları, yani böyle kesirli ifadeleri getirin şöyle yazın.
Üzeri r. Peki sabit terim deyince arkadaşlar işin içinde x'in olmadığı terim demek değil mi? Yani x olmayacak kardeşim. Süper. Peki bu burada dursun. X'in kuvvetlerini bir toparlayalım ya da bir adım daha götürmüş olalım isterseniz. X'in kuvvetlerini toparlıyorum. 4 eksi r eksi 2r. Hani üslü sayılar ya, üslü sayılarda çarpmada tabanlar aynı ise üstler toplanmıyor muydu? Evet. O zaman 4 eksi 2r 0 olsa r eşit 2. Niye 0'a eşitliyorum? Sabit terimde x olamaz. O yüzden 0 olmalı kuvveti ki x'ten kurtulmuş olalım. O zaman 4'ün ikilisi o da 6 yapar. Bizim aradığımız sabit terim olur. Süper. Aynı soru kalıbı. Yine bir sırası var ama kaçıncı sırada olduğunu bilmediğim için değerli dostlarım yine baştan R artı birinci terim kuralını. Şimdi ben o girişte kuralları yazarken 6. kuralın kenarlarına yıldızlar yazdım ya, çok önemli diye. Dikkat edin, hepsinde onu kullanıyoruz şu ana kadar. 10'un R'lisi burası x üzeri eksi 3'ün 10 eksi R'si x karenin R'si. Süper. Hadi gel x'in kuvvetlerini biraz daha yakışıklı yap. Şöyle bunları bir dağıt bakalım. Eksi 30 artı 3R çarpı x üzeri 2R. Hadi bir adım daha git bakalım. Sana izin veriyorum. Hadi hadi. Eksi 30 artı 5R. Sabit terim demiş. Ne yapacağız? Aha bunu sıfıra eşitle. R'si 6 oldu. Harikasın. O zaman gel yaz. 10 üzeri 10'un altılısı ya da şıklarda 10'un dörtlüsü vardır. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve süper soruya geldik arkadaşlar. Peki. Açılımında x üzeri 8'li terimin katsayısı. Şimdi bütün hepsinde aynı mantığı kullanıyoruz. Neden? Çünkü siz bunu uzun uzun açtınız diyelim. 10 tane terim açtınız. Tabii ki zor. Sonuç olarak bir yerde x üzeri 8 ile karşılaştınız. X üzeri 8'in baştan bir sırası vardır değil mi? Bilmediğimiz için 9'un r'lisi yani baştan r artı birinci terim olsun. Çarpı x karenin 9 eksi r'si çarpı şunu da şöyle yazalım. 1 bölü x'i x üzeri eksi 1 ve az önce dedim ya işaretiyle beraber almak lazım. Ve bu şekilde yapmamız lazım. Peki devam edelim arkadaşlar. Biraz daha toparlamanız lazım. Bu sefer x'in kuvvetlerini toparlayıp sıfıra eşitlemeyeceğiz. 8'e eşitleyeceğiz. Neden? Çünkü 8 olmasını istiyoruz. X üzeri burası 18 eksi 2r.
Arkadaşlar x'leri şöyle bir ayıklıyorum. Bir de eksi r'si var. Dikkat et. Ne kaldı geriye? Eksi 2 üzeri r kaldı. Bak x'leri oradan çektim. Yani bu r hem eksi 2'ye ait hem x üzeri eksi 1'e ait değil mi? Bu da aynı şekilde 2 ile çarpıldı. Bu kaldı. Peki son bir aşama 18 eksi 3r şunlar. Ne eşit olmalı? 8'e eşit olmalı. Dikkat et. Sıkıntı var mı kardeşim? Bir daha yapalım. 18 eksi 2r eksi r 3r eksi 18 eksi 3r eşittir. Arkadaşlar 8 çıktı. Peki 8'i atsak buraya düzgün bir şey çıkar mı? Evet, güzel bir şey çıkmadı. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Arkadaşlar bu 8'i müsaadenizle 9 yapalım. Çünkü R burada kesirli bir sayı çıktı. O yüzden kurtarmıyor. Şunu siliyorum. 9 yazıyorum. Yani şöyle. Tamam arkadaşlar. Ne oldu sonra? 18 eksi 9 eşittir 3R. Bir basım hatası olmuş orada. 9 eşittir 3R. R'yi 3 bulduk. Süpersiniz arkadaşlar. Peki R'yi 3 bulduk ya. Katsayı soruyor. Getir yaz şurada. 9'un üçlüsü. X üzeri 3 yazdım ya. 9 eksi 3 6. 2 çarpı. Gerçi onu yazmasanız da olur ama yine yazalım. X üzeri 9 kalacak toplamda çarpı eksi 2 üzeri 3. Yani katsayı soruyor. Eksi 8 çarpı 9'un üçlüsü aradığımız katsayı olmalı arkadaşlar. Umarım soruyu anladınız. Az önce sabit terimde ne olmuştu? Oluşturulan kuvvetleri sıfıra işlemiştik. Burada ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne isteniyorsa ona. X üzeri 9'lu terimi sormuş. O zaman kuvvetleri toparla 9'a eşitle diyoruz arkadaşlar. Ve son sorumuza geldik. Şimdi az önce ben kuralı size hatırlatayım. X artı y üzeri 2n açılımında ortanca terim şuydu değil mi? Az önce yaptık. Ve bunu da öyle yapalım arkadaşlar. Şimdi 2n dediğimiz şey ne olmuş burada? 4. 4'ün ikilisi çarpı 2x karenin, dikkat et, ikilisi kuvvet 2 çarpı y üzeri 2 oldu. Hadi gel 4'ün ikilisini hesapla. 6 çıkar mı? Nereden çıktı o? Şu vardı ya, hatırlayın, biz bunu kombinasyonda anlattık sizlere. 2'nin karesi 4 çarpı x kare çarpı y kare ve 24 çarpı x kare çarpı y kare arkadaşlar. Gayet basit bir arkadaşlar soru diye karşımıza çıktı. Evet, binom bu kadar. Ha, çok çok özel soruları vardı arkadaşlar ama müfredattan kaldırılmış. Mesela üçlü terimler vardı, kaldırıldı. İçinde köklü ifadelerin bulunduğu terimler vardı. Onlar kaldırıldı. Elimizde kala kala bunlar kaldı. Basitleştirip anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.